Bir gün, bir hafta ya da bir ay değil, bir ömür boyu duygusal bir roller coaster'a binmenin nasıl bir his olduğunu hiç merak ettiniz mi? Etkileyici olduğu kadar şaşırtıcı da olan bir ruh sağlığı durumu olan bipolar bozukluğun esrarengiz dünyasına hoş geldiniz. Canlı renklerle dolu, kendinizi yenilmez hissettiğiniz, enerji ve iyimserlikle dolup taştığınız bir güne uyandığınızı, ancak hemen ardından kendinizi derin bir umutsuzluk ve çaresizlik uçurumuna yuvarlanırken bulduğunuzu hayal edin. Bu, bipolar bozuklukla boğuşanlar için gerçektir. Aşırı duygusal yükselişler ve yıkıcı düşüşlerden oluşan amansız bir döngü. Bu ruh hali değişimleri çoğumuzun yaşadığı günlük duygusal iniş çıkışlardan çok uzaktır. Bunlar yoğundur, genellikle kontrol edilemez ve kişinin günlük yaşamında işlev görme yeteneğini etkileyebilir. Mani veya hipomani olarak bilinen en yüksek seviyeler, kişinin kendini coşkulu, enerji dolu ve aşırı özgüvenli hissetmesine neden olabilir. Riskli davranışlarda bulunabilir, görkemli planlar yapabilir veya tedirgin ve gergin hissedebilirler. Sonra da çöküş gelir. Depresyon olarak bilinen düşük seviyeler ise bunun tam tersidir. Bu evrelerde üzüntü, umutsuzluk ve enerji eksikliği duyguları hakim olur. İnsanlar bir zamanlar keyif aldıkları aktivitelere olan ilgilerini kaybedebilir, uykuyla mücadele edebilir ve hatta ciddi vakalarda intihar düşünceleri barındırabilirler. Bu, karmaşık olduğu kadar çeşitli bir durumdur ve her birey kendine özgü ruh hali değişimleri yaşar. Bazıları daha manik dönemler geçirirken, bazıları daha depresif olabilir ve bazıları için bu uç noktalar karma durum olarak bilinen şekilde aynı anda ortaya çıkabilir. Yine de getirdiği kargaşaya rağmen bipolar bozukluk genellikle gizem ve yanlış anlaşılma ile örtülü kalır. Bu, ayrım gözetmeyen, hayatın her kesiminden, dünyanın her yerinden insanlara dokunan bir durumdur. Bipolar bozukluk, fırtınalı bir denizde dümeni olmayan bir gemide olmak gibidir. Peki bu içsel fırtınaya ne sebep olur? Bu büyüleyici ve genellikle yanlış anlaşılan durumun nedenlerini, kişisel hikayelerini ve çıkarımlarını daha derinlemesine araştırırken bizi izlemeye devam edin. Bu duygusal fırtına neden meydana geliyor? Bu çalkantılı dalgaları harekete geçiren faktörler nelerdir? Bipolar bozukluğun nedenlerini araştırırken genellikle tek bir faktörün değil, gelişimini etkileyen unsurların bir kombinasyonu olduğunu fark etmek önemlidir.
Bipolar bozukluğun kökleri, her biri bu durumun ortaya çıkmasında önemli bir rol oynayan genetik, çevresel ve nörolojik faktörlere kadar uzanabilir. Genetik ile başlayalım. Bipolar bozukluk kesin olarak kalıtsal değildir, ancak ailelerde görülür. Bu, genlerin resmin önemli bir parçası olduğunu, ancak hikayenin tamamı olmadığını göstermektedir. Eğer bipolar bozukluğu olan yakın bir akrabanız varsa, bu hastalığa yakalanma olasılığınız aile geçmişi olmayan birine göre daha yüksektir. Bununla birlikte, ailede herhangi bir bipolar bozukluk öyküsü olmadan da bipolar bozukluk geliştirmek mümkündür. Yani genler silahı doldursa da tetiği çekmez. Bir de çevresel faktörler var. Stresli yaşam olayları veya travmatik deneyimler bir bipolar bozukluk atağını tetikleyebilir. Sevilen birinin kaybı, büyük bir yaşam değişikliği ya da yüksek stresli bir dönem bile ilk atağı başlatabilir. Sanki bu deneyimler beyinde bir düğmeye basarak bozukluğun başlamasını tetikliyor gibidir. Son olarak nörolojik faktörler de vardır. Araştırmalar, bipolar bozukluğu olan kişilerin beyinlerinde sıklıkla fiziksel değişiklikler olduğunu göstermektedir. Bu değişiklikler, beynimizin iletişim kurmak için kullandığı kimyasallar olan nörotransmitterlerdeki dengesizlikten kaynaklanıyor olabilir. Bu dengesizlikler ruh hali değişimlerine ve bipolar bozukluğun diğer semptomlarına neden olabilir. Bipolar bozukluğun genellikle geç ergenlik veya erken yetişkinlik döneminde başladığını da belirtmek gerekir. Bu kritik bir gelişim dönemidir ve bu süre zarfında beyinde meydana gelen değişiklikler bozukluğun başlamasına katkıda bulunabilir. Nedenleri karmaşıktır ancak bunları anlamak bipolar bozuklukla yaşayanlarla empati kurmamıza yardımcı olur. Daha iyi anlamak için gerçek bir hayat hikayesini inceleyelim. 20 yılı aşkın bir süredir bipolar bozuklukla yaşayan başarılı bir sanatçı ve sevgi dolu bir baba olan John ile tanışın. John'un bipolar bozuklukla olan yolculuğu 20'li yaşlarının başında hayatın eğlence, arkadaşlar ve geleceği şekillendirmekle dolu olması gereken bir zamanda başladı. Ancak John için bu dönem tam olarak anlayamadığı duygusal bir hız treninin damgasını vurduğu bir dönemdi. Onun dünyası aşırı yükselişler ve yıkıcı düşüşlerden oluşan bir kasırgaydı. Yenilmezlik ve umutsuzluk duyguları arasında sürekli bir danstı. Manik dönemlerinde başyapıtlar çizdi, yaratıcılığı taşkın bir nehir gibi akıyordu. Sosyal bir kelebekti, zekası ve bulaşıcı enerjisiyle herkesi büyülüyordu.
Ancak sarkaç diğer yöne sallandığında John en basit görevleri bile üstesinden gelinemez gibi gösteren bir karanlık tarafından tüketildi. İki durumu arasındaki keskin kontrast, etrafındakiler için olduğu kadar onun için de şaşırtıcıydı. Profesyonel hayatı da farklı değildi. Manik dönemlerinde yorulmak bilmeden çalışıyor ve en iyi eserlerinden bazılarını yaratıyordu. Ancak depresif dönemler, teslim tarihlerinin kaçırılmasına, fırsatların kaçırılmasına ve tutarsızlığıyla ün salmasına yol açtı. Dönüm noktası, John'un umutsuzluğunun onu bir psikiyatristin ofisine götürdüğü soğuk bir kış günü geldi. Teşhis bipolar bozukluktu. Bu, çektiği eziyetin bir adıydı. Ama aynı zamanda bir başlangıç noktası, durumunu anlamak, yönetmek ve onunla yaşamak için bir şanstı. John'un yolculuğu teşhisle sona ermedi. Bunun yerine terapi seansları, ilaçlar ve tetikleyicilerini tanımayı öğrenmekle dolu yeni bir bölümün başlangıcına işaret ediyordu. Artık bipolar bozukluğunun farkında olarak dünyasında nasıl gezineceğini yeniden öğrenmesi gerekiyordu. Manik enerjisini kendisini tüketmesine izin vermeden sanatına yönlendirmeyi öğrendi. Depresif dönemlerinin başlangıcını fark etmeyi, destek ağına ulaşmayı, kendisine bunun kendisinden değil, hastalıktan kaynaklandığını hatırlatmayı öğrendi. Sanatını bipolar bozukluk hakkında farkındalık yaratmak için kullanarak ruh sağlığının savunucusu oldu. Yıllar geçtikçe John durumunu yönetmeyi öğrendi. Hala iniş ve çıkışları var ama o hastalığı değil. O bir sanatçı, bir baba, bir arkadaş. O bipolar bozuklukla yaşayan bir adam, bipolar bir adam değil. John'un hikayesi insan ruhunun direncinin bir kanıtıdır. Bu bir mücadele hikayesi ama aynı zamanda umut ve azim hikayesi. Bize bipolar bozukluğa sahip olmanın tatmin edici bir yaşam sürdüremeyeceğiniz anlamına gelmediğini gösteriyor. Bu sadece biraz daha fazla mücadele etmeniz, biraz daha güçlü olmanız ve umut etmeyi asla unutmamanız gerektiği anlamına geliyor. Unutmayın, sizi tanımlayan hastalık değil, onun üzerine nasıl çıktığınızdır. John'un hikayesi sadece bipolar bozuklukla yaşamakla ilgili değil, ona rağmen başarılı olmakla ilgili. Peki, bipolar bozukluk dünyasına yaptığımız bu yolculuktan ne çıkarabiliriz? Araştırmamızda bipolar bozukluğun basit bir durum olmadığını gördük. Bu, maninin en yüksek seviyelerinden depresyonun en düşük seviyelerine kadar aşırı ruh hali değişimleriyle karakterize, yaşam boyu süren bir yolculuktur. Duygusal bir hız trenine binmek gibidir, öngörülemez ve yoğundur, dünyayı sürekli istikrarsız bir yer gibi gösterir. Ancak bu sadece ruh hali değişimleriyle ilgili değildir. Bipolar bozukluğu olan kişiler genellikle anksiyete, uyku sorunları ve ilişkileri sürdürmede zorluklarla boğuşurlar.
Hayat, etkilenenleri denge ve uyumu bulmak için acımasızca zorlayan karmaşık bir bulmaca haline gelir. Peki bu bozukluğa ne sebep oluyor? Tek bir faktör değil, daha ziyade bunların bir kombinasyonu. Genetik önemli bir rol oynuyor. Ancak çevresel faktörler ve yaşam olayları da öyle. Bu, her biri duruma başka bir karmaşıklık katmanı ekleyen karışık bir etki ağı gibi. Bu karmaşıklığı John'un hikayesinde gördük. Onun hayatı, bipolar bozukluğu olanların karşılaştığı mücadelelerin canlı bir resmini çizdi. John'un yolculuğu, insan ruhunun dayanma ve uyum sağlama yeteneğinin bir kanıtıdır. Bipolar bozukluğun bu yönlerini anlamak, etkilenenler için empati ve desteği teşvik edebilir, bir akıl sağlığı durumu etiketinin ötesini görmemize ve bununla yaşayan bireyleri tanımamıza yardımcı olabilir. Bu insanlar hastalıklarıyla değil, deneyimleri, güçlü yönleri ve hayata dair benzersiz bakış açılarıyla tanımlanıyor. Ama belki de en önemlisi, bipolar bozukluk dünyasına yaptığımız yolculuk, ruh sağlığının önemini vurguluyor. Bu bir kenara itilecek ya da görmezden gelinecek bir şey değil. Bunun yerine konuşmalarımızda, politikalarımızda ve kişisel etkileşimlerimizde ön planda olmalıdır. Unutmayın, ruh sağlığı fiziksel sağlık kadar önemlidir. Her seferinde bir konuşma yaparak damgalamayı kıralım.